Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon alanı olarak gerçekleştireceğimiz röportajlarımızın ilkine hoş geldiniz. Eğitimden bilişime, teknolojiden farklı meslek alanlarına kadar birçok farklı konuda kıymetli konuklarımız olacak. Onların bilgi, deneyim ve tecrübelerinden faydalanacağız. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Konaklama Seyahat Hizmetleri Alan Öğretmeni Sayın Erkan Noktaoğlu. Hocam hoş geldiniz okulumuza, röportajımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Asıl ben beni davet edip bu fırsatı verdiğiniz için size ve ekibinize çok teşekkür ederim.
Evet, hocam dilerseniz sizi tanıyarak başlayalım röportajımıza.
Tabii.
Buyurun.
1964 Ankara doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimini tamamladıktan sonra 1983 yılında Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Turizm İşletmeciliği ve Öğretmenliği bölümünü kazandım. Takriben 4 yıllık lisans eğitiminden sonra 1987'de mezun oldum. Mezun olduktan sonra diğer mezun olan arkadaşlarımın aksine öğretmenlik mesleği yerine özel sektörde çalışmayı tercih ettim. Maddi kaygılardan dolayı. Kurumsal firmalarda muhasebe ve işletme alanlarında yöneticilik de dahil olmak üzere takriben 10 sene civarında çalıştım. Fakat bu yoğun iş temposu nedeniyle bir süre sağlık sebeplerinden dolayı çalışmama kararını aldım.
Hı hı.
Tam da bu esnada, bu çalışmama kararını aldığım süreç içerisinde öğretmenlik mesleğimi hatırladım. Yaş ilerliyordu. Sanki bir daha mesleğe başvuramayacağım izlenimine kapıldım diyeyim. Yaş 34'tü. Biraz geç başladım özel sektörde çalıştığım için.
Hı hı.
Hemen başvuruda bulundum ve kabul edildim. Çubuk Ticaret Meslek Lisesi'nde ilk görev yerimde. Orada idarecilik de yaptım. Çok severek yaptım mesleğimi. Fakat işte çok severek yapmama rağmen emeklilik biraz erken oldu.
Hı hı.
53 yaşını tamamlayıp emeklilik şartlarını oluşturduğumda emeklilik dilekçemi verdim.
Hı hı.
Üzülerek de olsa çok sevdiğim mesleğimden emekli olarak ayrılmak zorunda kaldım.
Evet.
Halen Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde, Köyceğiz Gölü'nün kıyısında çok sevdiğim doğayla iç içe Sokak hayvanlarıyla iç içe emeklilik hayatı sürüyorum.
Evet. Hocam peki özel sektör deneyiminiz var. Kamuda öğretmenlik mesleğini de gerçekleştirdiniz. Bu iki durum öğretmenlik mesleğinizi icra ederken özellikle özel sektörde çalışmanın avantajı oldu mu? Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, birçok avantajı oldu. Zaten mesleğe adım atar atmaz o bir sene stajyer döneminde bile sanki müdür yardımcısının yardımcısı gibi çalıştırmaya başladılar gittiğim yerdeki müdür yardımcıları.
Evet.
İlk görev aldığım okulda. Deneyim yoktu öğretmenlik olarak ama bir özel sektör deneyimi, bir yöneticilik deneyimini hemen gördüler ve bunu değerlendirmek istediler bende.
Hı hı.
Ben de hayır demedim. Zaten çalışmaya meyilli bir insanım. Hemen bir odam oldu. Orada öğretmenlik mesleğini ve idareciliği aynı anda icra etmeye başladım.
Evet.
Bana böyle bir faydası oldu diyebilirim özel sektör.
Faydası oldu. Peki alanınızla ilgili ne gibi çalışmalar yaptınız bu zamana kadar? Şimdi emekliliğe de adım atmış biri olarak yaptığınız çalışmalarda sizi derinden etkileyen projeler oldu mu? Bizimle paylaşır mısınız?
Oldu. Birçok alanda çalışma imkanım oldu. Hem kendi alanımda hem de meslek liselerinin diğer alanlarıyla ilgili çalışmalarım oldu.
Hı hı.
Bunlardan birkaç önemlisinden bahsetmem gerekirse, öncelikle Şenay Hocam'la, Müdür Hanım'la, müdürümüz Şenay Hanım'la da birlikte çalıştığım Atatürk Kız Meslek Lisesi'nde altında çalıştığım yılların ilk yıllarında bakanlık tarafından görevlendirildim.
Hı hı.
Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından. 1,5-2 sene kadar bakanlıkta görevlendirme şeklinde çalıştım. Bu süreçte meslek liselerinin modül kitapçıklarının dizaynını ve yazılımını gerçekleştirdik.
Evet.
Bu bana birçok şey kattı. Bu sayede meslek liselerindeki birçok alanın ders içeriklerini ve kazanımlarını öğrenmiş oldum. Bu benim için evet çok geniş bir uygulama alanı.
Oldukça geniş bir uygulama alanı değil mi aynı zamanda? Hı hı.
Her tür, sadece konaklama seyahat değil, her tür alanın kitapçıklarını yazıyorduk, görüyorduk ve öğreniyorduk.
Hı hı.
Bu bende bayağı bir deneyim kazandırdı.
Evet.
İkinci olarak bahsetmem gereken bir AB projesi vardı. Entravet adında bir proje bu. Yani Entravet, meslek liselerinde öğrencileri girişimciliğe özendirmek anlamına geliyor Entravet AB projesi.
Hı hı. Hı hı.
Bu projenin içerisinde yaptığım işler vardı. Ne gibi? Kısaca bahsedeyim. Bu proje kapsamında 6 meslek lisesi pilot olarak seçildi. Değişik ilçelerden, Ankara'nın değişik ilçelerinden.
Amaç, öğrencileri girişimci olmaya teşvik etmek için öncelikle bir sanal şirket kurulması yönündeydi.
Evet.
Bütün okullar, görevli öğretmenler ve öğrenciler bu konuyla ilgili şirketin ismini dahi kendilerinin bulup yaptığı ve normal bir şirketin kuruluşundaki bütün iş aşamalarını gerçekleştireceklerdi ve bunu belgelendireceklerdi ve sunum şeklinde herkese sunacaklardı.
Hı hı.
Fakat orada da bir sorun vardı burada. İşlerlik kazanabilmesi için bu projenin bütün proje okullarının nasıl iş kurulması gerektiğini bilmesi gerekiyordu.
Evet.
Bu durumda ben devreye girdim. Onlara iş kurma süreçleri ve girişimcilik adı altında bir sunum yaptım. Ve projenin aktif hale geçmesini sağladım. Herkes öğrendi çok iyi bir şekilde.
Hı hı.
Şirketi kurmaya başladık. Böyle bir çalışma oldu.
Bu tabii öğrenci için de büyük bir uygulama alanı aynı zamanda, değil mi? İş başında öğrenme, gelişim saha.
Tabii ki. Tabii tabii. Meslek lisesinin amacı bu. Yani mezun olduktan sonra öğrencilerimiz kendi işlerini kurma yönünde de eğilim göstermeliler diye düşündük.
Hı hı. Evet.
Bayağı faydalı, güzel bir projeydi. Hatta Avrupa'ya falan da gittik bununla ilgili. Oradaki mesleki eğitimlerle görüş alışverişinde bulunduk.
Hı hı.
Bu da bana birçok şey kazandırdı.
Evet.
Bir başka çalışmam sizin sektörünüzde de biraz ilgili olduğu için onu da söyleyeyim. Kendi alanımla ilgili her sene turizm haftası kutluyoruz biz. O turizm haftasının kutlama etkinliklerinde bizim alanı, bölümü tanıtıcı bir kısa bir video, tanıtım videosu hazırladım.
Evet.
Kendi seslendirmemle, değişik görseller ve müzikler de katarak 12-13 dakikalık bir video hazırladım.
Hı hı.
Bu halen kullanılıyor. Okula faydalı olduğunu düşünüyorum bu çalışmada da. Bunun için de irili ufaklı yine ne bileyim işte bu turizm haftalarında piyes, tiyatro hazırlamak gibi, yönetmek.
Aslında dolu dolu bir eğitim yılı, değil mi?
Evet, öğrencilerimle hatta aynı oyunun içinde rol alarak oynamaya çalıştım.
Evet.
Yani meslek hayatım boyunca derse girmek dışında bu gibi faaliyetlerde isterim ve bulundum.
Şimdi bu konunun akabinde evet hemen şu soruyu da soracağım. Öğretmenlik mesleği, şimdi az önce dediğiniz öğrencilerle iç içeydim, beraber projeler yaptık.
Hemen bir su.
Tabii buyurun. Öğretmenlik mesleği nasıl bir meslek?
Şimdi öğretmeni tanımlamak kolay değil. Birçok tanım yapabiliriz ama ben kendi tanımımı kısaca şöyle özetliyorum. Öğretmen karanlığı aydınlatan ışıktır diyor kısa.
Hı hı.
Zaten Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk de bazı sözlerinde bunu destekler, vecizler kullanmıştır. Örneğin o da öğretmeni bir kandile benzetir.
Hı hı.
Öğretmen kendisini tüketirken karşısındakine ışık verir. Geleceği kurar.
Evet.
Bu anlamda da öğretmenlerin ne kadar önemli bir yer teşkil ettiğini ülkeler açısından yadsınamaz bir gerçek olduğunu hepimiz görüyoruz. Ama ne yazık ki son dönemlerde öğretmenlerimizde bir kaygı, bir tükenmişlik, bir ekonomik sorunlar nedeniyle bu duygular içerisinde boğuştuğunu gözlemliyorum kendi arkadaşlarımdan.
Evet. Hı hı.
Bu ne oluyor? Bu arkadaşlarımın, öğretmen arkadaşlarımın verimliliğini düşürüyor. Daha çok üretmelerini engellemiş oluyor. Umarım tüm öğretmen arkadaşlarım istedikleri maddi ve manevi çalışma ortamlarını yakalayıp ülkelerine çok daha faydalı bireyler yetiştirmeye devam ederler.
Evet. Hocam peki şimdi çağımız tabii teknoloji çağı, bilgi çağı, dijitalleşmeye doğru hızla ilerliyoruz.
Evet.
Hatta her alanımızda dijitalleşme var. Artık yapay zekadan bahsediyoruz, bunları konuşuyoruz.
Çok.
Peki bu bağlamda öğretmenlik mesleğini değerlendirirseniz neler söylersiniz?
Teknoloji günümüzde artık kullanılması zorunlu hale geldi.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla teknolojik donanımları almış bireylerinden beklenen nitelikler değiştiği için, yani iş ortamlarında, toplumlarda, buradan mezun olan öğrencilerden beklentileri değiştiği için nitelikleri, öğretmenin de bazı beklenen niteliklerin değişmesi gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Teknoloji bunlardan birisi.
Evet.
Öğretmenin de teknolojik donanımları bilip, tanıyıp, öğretim tekniklerinde bunu en iyi şekilde kullanması gerekiyor. Yani işin özü, öğretmen ne kadar donanımlı olursa öğrenci de o kadar paralel olarak donanımlı olacaktır. O şekilde yetişecektir.
Evet. Yani ders içerikleri, öğretim yöntem ve tekniklerinde öğretmenlerin de aynı zamanda bunların içerisinde o teknolojiyi yedirerek değil mi ders işlemleri, ders anlatımları?
Evet, bu durumda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Öğretmen yetiştirmekten bahsediyoruz.
Hı hı.
Kim yetiştiriyor bunu? Eğitim fakülteleri. Öğretmenin tam donanımlı teknolojiyi en iyi şekilde kullanarak, derslerine yedirerek kullanmasının yolu, öğretmen yetiştiren eğitim fakültelerinde bu konuyla ilgili, yani teknolojiyle ilgili derslerin ağırlıklı ders saatlerinin veya programlarının yeniden dizayn edilmesi, gözden geçirilmesi, onların mezun olduktan sonra direkt mesleğe atıldıklarında donanımlı bir şekilde teknolojiyi dersleriyle birlikte kullanmalarına yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki hocam bu teknolojiden hazır bahsetmişken öğrenci davranışları, günümüzdeki öğrenci davranışlarıyla Sizin vermiş olduğunuz eğitim yıllarındaki öğrenci davranışlarını kıyaslarsanız neler söylersiniz?
Evet, o yıllar içerisinde edinilen bir şey.
Hı hı.
Ben yıllar içerisinde şunu öğrendim ki, sınıfa girdiğimde öğrenciyle baş başa kalmak, ne bileyim onlarla birlikte gülmek, üzülmek, onların en olmaz denilen öğrencilere bile ufacık dokunuşlarla onlara kocaman şeyler kazandırmak, evet benim için paha biçilmez bir duyguymuş, bunu anladım.
Değil mi?
Günümüze gelirsek, günümüzde öğrenciye ulaşmak, onu etkilemek, onu yönlendirmek sanki biraz daha zor gibi. Çünkü günümüzde öğrenci bilgiye çok daha hızlı ve çabuk ulaşıyor.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Ben hep şunu söylerim. Artık elinizde aslında kullanmayı bilirseniz bir kütüphane var aslında, değil mi? Yani oturduğunuz yerden bir iki tuşla istediğiniz konuyu istediğiniz şekilde araştırabilirsiniz.
Evet, evet,
Ama tabii burada otokontrol biraz öğrencide olmalı. O teknolojiyi nasıl kullandığını bilmeli diye düşünüyorum.
evet. Kesinlikle haklısınız. Geçmişte biz zaten kütüphanelerde yetiştik.
Evet, evet.
Bilgi çağında değil, internet çağında değildik, teknoloji çağında değildik.
Evet, evet.
Sanki onun tadı da bir başkaydı gibi geliyor bana ama bu da güzel.
Katılıyorum. Evet.
Öğrencinin bilgiye çabuk ulaşması da güzel. Sizinle tartışabilmeli, konuyu ya da sizin onlara söylediğiniz herhangi bir şeyi hemen kabullenmemeli diye düşünüyorum.
Evet.
Tartışabilmeli öğrenci.
Evet.
Kabullenmemeli diye düşünüyorum.
Evet.
Tartışabilmeli öğrenci.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Peki yine bu bağlamdan, bu konudan devam edecek olursak, öğretmenlere, öğretmen olmak isteyenlere, tabii ki eğitim yıllarını vermiş biri olarak sizlerin paylaşacağı, vereceği bilgiler çok kıymetli. Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Şöyle başlayayım. Hayatımızın birçok aşamasında önemli karar aşamaları var biliyorsunuz. Yani iş seçimi gibi, eş seçimi gibi, işte meslek seçimi gibi.
Evet.
Meslek seçimi bunlardan belki de en önemlileri diye düşünüyorum. Tıpkı diğer mesleklerde olduğu gibi öğretmen arkadaşlarımızın da mesleği severek ve isteyerek seçip, seçtikten sonra olduktan sonra da yine severek yapmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Sevgi değil mi? İlk başta sevgi, severek.
Elzem olduğunu düşünüyorum bunun.
Evet.
Birinci olarak bunun elzem olduğunu, severek yapmanın elzem olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Öğretmenin sadece mesleki donanımı kendinde edinmiş olması bence yeterli değil. Ne bileyim, fedakarlık, hoşgörü, anlayış, öğrenciyi yönlendirme yeteneği gibi kişisel özellikleri de bünyesinde barındırması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden yeni öğretmen olacak, ikinci bölümü sorun oydu değil mi?
Evet, yeni adaylara, aynen, evet, evet.
Öğretmen adaylarına tavsiyem, öğretmenlerimiz için saydığım biraz daha kişisel özellikleri eğer bünyesinde hissediyorlarsa ve öğrenmeyi ve öğretmeyi seviyorlarsa bu mesleği seçsinler.
Hı hı. Evet, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Akabinde öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olacak peki?
Öğrenciler, evet, onlar bizim her şeyimiz, geleceğimiz.
Değil mi?
Onlara da şu tavsiyelerde bulunabilirim, kısa kısa. Her şeyden önce ben öğrencilerin, her öğrencinin içerisinde keşfedilmemiş veya keşfedilmeyi bekleyen bir cevher olduğunu düşünüyorum. Bunu ortaya çıkarmak tabii ki biz öğretmenlere de düşüyor ama öncelikle öğrencinin kendi iç sesini dinleyerek ben neden hoşlanıyorum, neye karşı ilgim var, nede başarılı olabilirim, hangi mesleği seçersem orada mutlu olabilirim gibi duygularını iç sesini dinleyerek gözden geçirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak ondan sonra belki doğru kararlar verebilecek diye düşünüyorum. Birinci tavsiyem bu, iç sesini dinlemesi. Kendisi, kendi bünyesinde nelerde başarılı olabileceğini en iyi kendisi bilir.
Evet.
Sonrasında öğretmenler destek olur tabii ki ona. Bunu hisseder. Bunun yanında kısa kısa tavsiyeler verecek olursam, hedeflere ulaşmada azim ve kararlı olmalılar. Efendim, okuma ve yazmayı her zaman çok sevmeliler. Daha başka ne diyebilirim? Sosyal hayatlarını hiçbir zaman iş kaygısıyla, gelecek kaygısıyla ihmal etmemeliler.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz tavsiyeleriniz için. Peki biraz da sizin hayatınıza yönelelim. Emekliliği tercih ettim dediniz röportajımızın girişinde.
Evet.
Neden?
Neden?
Ve nasıl bir emeklilik hayal ediyorsunuz? Planlarınız, programlarınız neler?
Evet, kısaca bahsetmeye çalışayım. Biraz uzun. Aslında emeklilik şartlarını oluşturduğumda, yani şartlar şunu gösteriyor. Teknik olarak 53 yaşını doldurduğumda, yıl olarak zaten özel sektörle birleştirdim çalışmalarımı.
Hı hı.
30 seneye yakın bir hizmet sürem vardı. 53 yaşını doldurduğum an bunu sağlıyorum. Ve bunu aslında öncesinde kafama koymuştum. Şartları sağladığımda emekli olacağım diye.
Hı hı.
Ve öyle oldu. İstemesem de sevdiğim mesleğimden 2017 Ekim ayında emeklilik dilekçemi vererek ayrıldım.
Hı hı.
Bunun en büyük sebebi şuydu düşüncem. Emekli olduktan sonra biraz da mesleki açıdan turizmde olduğum için Görüp merak edip görmek istediğim yerlere daha fazla yıpranmadan, hani bir diğer anlamda yaşlanmadan diyeyim, daha aktif haldeyken gezebilme isteğiydi.
Hı hı.
Yani sağlığımızı ne zaman kaybedeceğimiz tabii ki belli olmaz. Sürekli yaş alıyoruz. 53 yaş fena bir yaş değil gezmek için. Bunu düşünerek çok sevsem de ideallerim doğrultusunda emeklilik kararı aldım.
Hı hı.
Ve neden?
Nasıl bir emeklilik hayal ettiniz? Neler yapacaksınız?
Neler yapacağız? Bu kararımı aldıktan sonra emeklilikte yaşayacağım yerin seçmenin de bu konuda bayağı bir şey var. Birleştirmem lazım ikisini.
Hı hı.
Nasıl birleştirmem lazım? Benim düşüncelerim neydi? Merak ettiğim yerleri gezebilmek. Köyceğiz'i de daha önceden, Muğla Köyceğiz'i de daha önceden şu anda yaşadığım yer bildiğim için emeklilik kararlarımı almaya sanki yakın geldi.
Evet.
Ve düşüncelerimle de örtüşüyordu. Yani Köyceğiz'i bir merkez olarak alırsak çok güzel bir destinasyon, yani gezilecek alanlar merkezi olarak gözüküyordu.
Hı hı.
Coğrafi konum olarak da Ege ile Akdeniz'in tam birleştiği yerde benim emekli olma nedenlerimle örtüşüyor. Gezmek istiyorum. Merkeze Köyceğiz'i alıyorum, Ege Akdeniz kıyısı. 250-300 kilometre kare bir alanı düşünün. Çok kısa seyahatlerle çok güzel yerler görebiliyorsunuz.
Görebilirim.
Bunu Ankara'dan gidip gelmeyle yapamazsınız.
Evet. Hı hı.
Merkezden gidip geliyorum, gidip geliyorum, geziyorum.
Evet.
Şu anda da halen orada huzur içerisinde çok sevdiğim doğayla beraber yaşıyorum. Yani emekliliğimi sürdürüyorum.
Neden Muğla diye soracaktım aslında. Bir nevi cevabını da almış oldum.
Ben bunları birleştirmek zorunda kaldım çünkü emeklilik hayallerimle ilgiliydi. Siz nasıl bir emeklilik deyince sizin sonradan soracağınız soruyla birleştirmek zorunda kaldım.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Onu da cevaplamış oldum bu sayede.
Evet, bu sayede.
Ben bu vesileyle bütün öğretmen arkadaşlarıma hayırlı emeklilikler diyorum. Bu mutluluk inşallah hepsi tadar.
Evet.
Bu mutlulukları hepsi tadar.
Öğretmen arkadaşlara tavsiyelerinizi alalım o zaman son olarak.
Kime dediniz hocam?
Öğretmen arkadaşlara, öğrencilerimize ne gibi tavsiyeleriniz olacak?
Öğrencilerimize biraz evvel de dediğim gibi ideallerinden hiç vazgeçmemelerini, bu konuda azimli ve istekli olmalarını, çalışmalarını, sağlıklarına dikkat etmelerini,
Hı hı.
sosyal hayatla iş hayatını birlikte harmanlamalarını tavsiye edeceğim. Yani tamamen iş ya da tamamen sosyal hayat bitirir.
Hı hı.
İkisinin birlikte yürümesi gerekiyor. En önemlisi bu. Öğretmen arkadaşlarımız da yine söylediğim gibi söyleşinin içerisinde, röportajın içerisinde severek yapsınlar işlerini. Güzel bir meslekleri var.
Hı hı.
Öğrenciye dokunmak, ona bir şey verip ondaki değişikliği görmek gerçekten çok mutluluk verici bir şey.
İşlerini severek yapsınlar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel, keyifli bir sohbet oldu.
Çağırdığınız için
Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim, Kalaba Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon alanı olarak bugün röportajlarımızın ilkini gerçekleştirdik. Bir sonraki röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.